Efendim, Kocasinan Belediye'mizin düzenlediği
Türkü Gecesi'ne hoş geldiniz.
Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Bundan sonrasında Kocasinan'da sanat dolu günler daha fazlaca gelecek. Sanatla dolu günlerde demek ki doğru projelerle sizlerin karşısına çıktığımız zaman sizler teveccüh gösteriyorsunuz, siz takdir ediyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bizler de inşallah doğru projelerle, doğru sunumlarla, doğru işlerle sizlerin karşısında olacağız. İyi ki varsınız. Bizimle sizin aranızdaki gönül dilini inşallah daha fazlaca kurmak dileğiyle.
Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.